Kesin Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bir mobilden nasıl yapılır videosunda da beraberiz. Bu videoda size iki uygulama, bir web sitesi kullanarak nasıl istediğiniz şarkıyı yapıp dilediğinizce kullanabilir ya da bu şarkılar üzerinden nasıl para kazanabilirsiniz, bunları açıklayacağım. Ve tüm bu işlemleri bir kuruş ödemeden bedava yapabileceksiniz. Telefonunuz iPhone'da olsa, Android işletim sistemli bir telefonda olsa hiç fark etmez. Bunu 4-5 dakika içinde yapabileceksiniz. Ayrıca da abone olup bildirimleri açarsanız memnun olurum. Şimdi arkadaşlar, ilk başta ChatGPT isimli bir uygulama var. Bunu Play Store'da bulabilirsiniz. Aynı uygulama iPhone telefonlarda da var. ChatGPT'ye tıklıyoruz ve diyoruz ki ChatGPT kardeş, Kesin Bilgi isimli bir YouTube kanalım var. Bana bu teknoloji içerikli için şarkı sözü yazar mısın? Tabii ki yazacaksın. Senin işin bu. Şimdi arkadaşlar, sözler biraz anlamsız olabilir. Buradan tıklıyoruz. Text'i seçiyoruz. Dilerseniz bu verseleri de seçebilirsiniz. Şöyle kopyala diyoruz. Ve sonra Google Chrome üzerinden ya da herhangi bir web tarayıcı üzerinden suno.com'a ya da suno.ai'ye giriyoruz. Burada şuradan sign up diyoruz. Yani login oluyoruz. Bunu Google hesabı kullanarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben login olduktan sonra size geri döneceğim. Evet, login olduk arkadaşlar. Ondan sonra şurada create var altta. Buraya tıklıyoruz. Şimdi ben iki beat'i yapıştırdım. Şöyle tamamına izin vermiyor. Şuraya kadar doldurdum. Sonra bakın 550 kredi veriyor. Günde bu şekilde hemen hemen 25-26 tane şarkı yapabilirsiniz ve create diyorum. Burada daha önce yaptığım şarkılar da var. Başkaları için gerçekten mükemmel. Hemen hemen 2-3 dakika içinde maksimum bunu tamamlayabiliyor. Evet, şarkılarım oluştu. Şimdi ilkini dinleyelim.
Dijital dünyada kayboluyorum. Bilgi çağında yol alışım sürüyor. Algoritmalara takılıp gidiyorum. Her an kesin bilgi peşinde koşuyorum.
Bu birincisiydi. Şimdi bu ikincisi.
Dijital dünyada kayboluyorum. Bilgi çağında yol alışım sürüyor. Algoritmalara takılıp gidiyorum. Her an kesin bilgi peşinde koşuyorum. İnternetin derinliklerindeyim son.
Peki şimdi bu şarkıları nasıl indireceğiz? Size çok kısa bir yolunu gösteriyorum. Şurada şarkılarımız oluştu. Bakın dijital dans olarak iki tane seçenek sundu bize. Mesela birincisini indirmek istiyorsanız şuradaki 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan audio'yu seçiyorsunuz. Yani ses dosyasını, videoyu seçerseniz video iner. Buradan arkadaşlar benim telefonumda menüyü böyle dizayn ettim. Fakat siz daha fazla diyerek ya da direkt WhatsApp'ı seçerek WhatsApp üstünden dilediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Ben kendime gönderiyorum. Bakın şuradan tıklayınca açılıyor. İster dinle
Dijital dünya.
ya da şuradaki 3 noktaya tekrar basarak telefonuna indir ve dosyalar kısmında görüntüle. Gördüğünüz gibi tüm işlem bu kadar basit. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.